Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık, ay burcu balık olanlar. 25 Ağustos 1 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım falınızda bu hafta için neler çıkmış. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Uğraştığınız konular tabii ki var. Biraz ilişkiler, biraz da parasal konular. Üçe böldüğünüz ne arkadaşlar? Bir şey üçe bölünüyor burada parasal bir konuda. Ya da iki kişi sizinle uğraşıyor diyebiliriz. Parasal konular diyelim mi önce? Orayı bir bitirelim. Burada aslında pazartesi günü itibariyle konuşma yaptığınız iş ve para konularında önünüzde bir açılım var. Şimdi burada bir ödeme olabilir ya da iş yerinde yaptığınız bir konuşma, görüşme. Aslında burada bir başlangıç görseli var. Sanki burada kazıyarak böyle hani toprağa kazımak gibi bir görseliniz var. Bir şeyleri kazıyarak getirdiğiniz bir noktada bir başarı, aynı zamanda bir ödül görseli var. Emek vererek karşılığını aldığınız bir durum yaşayacaksınız aslında maddi kaynaklarla alakalı. Bu tabii ki çalışmayanlar için hanedeki bir konu da olabilir. Ya da beklenti içinde olduğunuz bir iş teklifi de olabilir tabii ki. Önünüz açık bir konuşmanın karşılığında çünkü bir sevinç gözyaşı görüyorum burada ben. Ve salı gününe kadar devam eden bir sevinç görseli de var. Sonrasında sanki bir yeni başlangıç, yeni bir iş alma, yeni bir işe başlama da olabilir tabii. Ya da parasal konularda yeni bir hedef konusu olacak ama ikilemleriniz var. Öncesinde düşündüğünüz ama günü geldiğinde ki özellikle çarşamba günü kararsız kaldığınız bir konuda önünüze bir engel ya da bir durum çıkacak. Şimdi burada dikkat ederseniz şöyle de göstereyim. 3'e bölünmüş bir alan var. Yani bu aslında bir şeyler iyi gitti. Evet tamam, güzel cevaplar aldınız. Hediye almış da olabilirsiniz bu arada tabii ki ama çarşamba günü çok farklı anlamlara gelen bir alan var burada. Şöyle birincisi mesela bir miras paylaşımı durumu söz konusuysa bununla alakalı haber alırsınız. Denge var yalnız burada. İş yerinizde bir konu ama sanki böyle bir değil de iki konu ya da bir değil de iki kişi gibi böyle bir ortaklaşa yapılan bir şey var ama. Yani burada bir bölünme durumu olacak ama denklik görselleri de var. Ve aslında destek alarak da bir bütünlenme sayılabilir bu. Ya da burada kararsız kaldığınız ama iki kişiden de destek alarak, çünkü çok fazla çevresinde konuşma ve yol var. Bir konuyu toparlayacağınız görselleri var. Şurada silik bir 10 var arkadaşlar. 10 tamamlanma enerjisidir. Üstünde de balık görselleriniz var. Yani aslında parçalara bölerek belki de çözeceğiniz bir işiniz var.
Ve bu bölünmeyle birlikte karşılıklı devamlı birileriyle arkası arkasıya yalnız konuşarak şuradaki şu 10 rakamının olduğu yere geliyorsunuz. Burada bana kalırsa destek alacaksınız bir şekilde bir konuda ve bu konuda aldığınız destekle bir işi tamamlayacaksınız. Artı hukuksal olarak bir dediğim gibi miras durumu o tarz bir şey varsa da temiz evrak o zaman düşüyor elinize arkadaşlar. Yani anladığım kadarıyla hatta çünkü Perşembe ve Cuma 37 rakamı var. 37 yaş üstü olabilir bu arada. Perşembe ve Cuma sırtınızda bir el size bir destek veriyor. Ve burada siz sanki elinizde olan bir şeyi bir yöne bırakıyorsunuz. Bir vazgeçiş de olabilir belki bu ama burada hayırlı bir görsel var. Sonrasında çünkü temiz kalp görselleriyle aslında gülün, yani yüzünüzü de gülerken görüyorum burada. Bir sıkıntınızı aslında sanki böyle suya bırakmış gitmiş gibi bir görselde de çıkıyorsunuz. Hafta sonuna baktığım zaman para harcıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Burada elinizde tuttuğunuz iki kişi var. Bir tanesinde S harfi görüyorum. Hani bir yere gidersiniz, para harcarsınız ama iki kişiye para harcama kendinizde değil. Sanki hani böyle bu, zorla biraz da yani bunu da almamız mı lazım, bunu da yapmamız mı lazım der gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Ama adım atmışsınız, mecburi bir harcamaymış gibi de görünüyor. Bunun haricinde bir telefon görüşmesi var. O telefon görüşmesi kafanıza takılabilir. Önümüzdeki hafta için bir iş para görüşmesi olabilir yalnız bu arada. Bunun dışında evet bu kadar. Parasal konular bu kadar diyebiliriz. Hanede neler var? Şimdi hanede de hafta başı bir karışıklık var. Başınızın üstüne tünemiş 3 kişi görüyorum. Yanınızda da bir kişi var. Sanki o başınıza tünemiş kişilerden birini tutmuş aşağı indirmeye çalışıyor. Şimdi ilişki olarak değerlendirirsem partnerinizden destek görürsünüz. Eğer bir ilişkiniz yoksa şayet burada kafanıza tünemiş aile bireyleri ama bir aile bireyinin desteğiyle biraz yükünüz alınır diyebilirim. Ama başınıza tüneyen kişiler böyle hani sizin kafanızı önüne eğiyorlar. Yani bu da aslında hane içerisindeki bazı kişilerden beklenmedik bazı konuşmalar ya da bazı olaylar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Burada alacağınız destekle aslında bunların bir tanesinden en azından ya da bir konudan en azından uzaklaşıyorsunuz. Ve bu pazartesi ve salı dediğimiz alanda da sanki böyle üst bantta insanlar tartışıyorlar bir şeyi. Ama burada iki kişi yok. 3-4 kişi böyle bir konuyu tartışıyor gibi bir görsel var. Yine bunlar da hane içerisinde bir konuda verilmesi gereken bir kararla alakalı olabilir. Bir de haneden bir kişi kaçmaya çalışıyor <laughs> arkadaşlar. Hani sanki ne haliniz varsa görün deyip de sıvışacak birisi var burada. Dışarıdan geleniniz bu arada pazartesi salı olur. Çevreniz çok kalabalık çünkü. Hani bazı konuları hallediyorsunuz, elinizi attığınız yer kalabalık yalnız. Hani sanki çevre, Yakın akraba, yakın dost, arkadaş çevresi çok fazla olacak. Burada da aslında pazartesi o karışıklıklar salı günü biraz daha hafiflemiş. Çarşambada aslında tamamen bitmiş diyebileceğimiz alana giriyor. İlişkilerde ailesel konulardan dolayı tartışabilirsiniz belki. Hani burada çünkü çevre kalabalıklığını ifade etmem biraz zor. İlişkinizde kafa karışıklıkları olabilir. Bundan dolayı ters konuşmalar ya da kaygılı konuşmalar yaşanabilir diyebiliriz. Ama çarşambaya kadar süreç. Çarşambadan sonra sanki böyle o daldan o dala atlıyormuşsunuz gibi de bir görsel var bakın. Hani burada konuşmalar oradan oraya geçiyor. Önünüz açılıyor. Bir yoldan geçiyorsunuz. Güneş doğuyormuş gibi bir görsel var. Yani burada hanenizde hafta ortasından sonra bir asa görseli de var aslında. Yeni başlangıçlara, kafanızı kurcalayan, önünüzde böyle hani asfalt yolda değil de taşlı yolda yürüdüğünüz bir konuda da aslında önünüzün açılacağı, insanların arasından geçerek bir yola gireceğiniz görseller var. Ve zaten sonrası da temiz görsellerde çıkmış. Ama karışık bir hafta arkadaşlar ya. Biraz karışık yani bu hafta. Hani şimdi ben böyle deyince bana kızıyorsunuz. Üf, içim daraldı, <laughs> sıkıldı diyorsunuz ama şöyle düşünüyorum çünkü ben hani bir sıkıntıyla karşılaştığım zaman şey diyorum, zaten yaşayacaktım, evet bunu farkındayım, tamam bu da geçecek diyorum. Ben biraz kendimi mi kandırıyorum tabii, o da ayrı konu ama ben öyle düşünüyorum yani. Kendim özellikle terazi burcuyum. Hani yükselenim yengeç, ay burcumda koç. Baktığım zaman yani hani hepsinde bir şeyler illaki yakalıyor beni. Ve onlar karşıma çıktığı zaman o hafta içerisinde evet bunu hatırlıyorum, bu da geçecek. Yani her şey geçiyor aslında. Tabii ki burada hepimiz bunun farkındayız ama benim fallarımda biraz bu var ya. Yani ben mutluluk satamıyorum zannedersem arkadaşlar. Çok realistim zannedersem. Kızmayın lütfen bana. Benim fallarım böyle galiba. Yani gördüğümü söylemek niyetiyle girdim bu yola. Gördüklerimi de söylüyorum zannedersem. Uzattım gene değil mi? Evet, biraz uzattım. Parasal konularda bakın başınızın üstünde pazartesi bir ateş yanıyor. Yani bu aslında kafanızı kurcalayan, canınızı sıkan bir konu. Parmağınızın ucuna iki kişiyi almışsınız. Sanki böyle parmağınızın ucunda döndürüyorsunuz. Bu iki kişiden bir tanesi yılan gördüğünüz gibi. Bir tanesi hadi neyse de ama bu yılan zor birisi. Fakat bunları geçersiniz, aşarsınız arkadaşlar. Bu hafta yaşayacağınız sıkıntılar aşıyorsunuz bir kere yani bu. Ama dış mesela bu ailedeki parasal konular, mevzularda bir kişi biraz huysuz, onu da söyleyeyim. İlişkilerde bakın bir kişiyle el sıkışma görselleri var. Bu ilişkide bir konuda anlaşma, ortak paydada birleşme, kardeşler arası anlaşma dahi olabilir. Çok birbirine benzeyen kişiler olarak görünüyor. Hatta sonrasında gene aynı şekilde aynı konuları karşılıklı yüz yüze baktığınız için birbirini seven iki insan olarak değerlendiriyorum. Birlikte toparlayıp başarıyorsunuz. Ve hafta sonuna doğru bu çocuk arkadaşlar, çocuklara para harcayacaklarınız var. Kısa yola gidip elinizden çocuğa para harcama görselleriniz de var açıkçası.
Ama nasıl? Bir de şey var. Hanede birisi bir maske takmış, bir şeyleri görmezden geliyor ama siz sanki elinizle o maskeyi çıkartıp gel bakayım buraya şu konuda yüzleşelim diyeceğiniz bir kişi de var hanenizde. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Güzel dediklerim tabii ki önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.